Herkese günaydın, iyi bir gün olmasını diliyorum. Bugün de Girne'deyim. Çatalköy'de Hazreti Ömer Türbesi'ne geldim. Evet, burada yürüyüşümüzü yaptık. Yürüyüş demek ben demek artık. Yani en sevdiğim spor benim yürüyüş. O yüzden şimdi Hazreti Ömer'in de oraya geldim. Bir tur attım burada. Ee, gayet güzel olmuş yürüyüş alanı. Evet, burada ufak bir duamızı da edelim. Bu bildiğiniz Hazreti Ömer değil zaten. Daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Bu Arap akıncılar buraya İslamiyet'i yaymaya geldikleri zaman buraya çıkartma yaptıklarında bu yedi, yedi, yedi kişi vardı galiba zannedersem içeride. Öldürüyorlar, bunları mağaraya atıyorlar. Yıllar sonra mağaradan çıkartıyorlar bunları. Bulundukları yere işte böyle bir yer yapılıyor. Hazreti Ömer Türbesi deniyor. Bildiğim kadarıyla kısa ve öz bu. Ve şimdi oradaki tabelada da onu okuruz. Tarihçesini onu da size söylerim. Evet. Güzel bir hava diyemeyeceğim. Yani güzel bir hava aslında. Bu köpeğe bayılıyorum ben ama şu karşıda da tam yeni bir otel kazino açılmak üzere. Burası daha önce bildiğim kadarıyla Savoy'du. Savoy Şamada'ya sattı. Şamada Meritlere verdi büyük bir ihtimalle. Onlar açacak diye biliyorum. Bunun az ilerisinde de Kratos var zaten. Kratos'un yanında da Lord Palace yeni bir otel açılıyor. Bu bölgede muazzam bir yer oluyor ama şey yapmalar lazım, yolları yapmalar lazım. Yollar halen tek şerit şeklinde ve inanılmaz bir trafik oluyor. O yüzden bunu acil çözmeleri lazım. Evet, şimdi burada videoyu donduracağım. Hazreti Ömer'in tarihçesini sizlere okuyacağım. Evet, şimdi tarihçesini okuyorum Hazreti Ömer Türbesi'nin. Bu daha önceden yoktu, buraya koymuşlar. Bu şekilde kalsın. Ben de sözlü olarak size okuyayım. İlk İslam donanması Suriye'de kurulmuş ve ilk büyük seferini Kıbrıs'a yapmıştır. altı yüz kırk yedi altı yüz kırk dokuz yılları arasında da Müslüman Araplar Anadolu, Suriye ve Mısır'ın Mısır için ticari ve stratejik önemi olan Kıbrıs'a pek çok sefer düzenlemiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi ve İslam donanmasında komutan olan Hazreti Ömer, Kıbrıs'a şu an türbenin bulunduğu kayalıklardan çıkmış ve burada Bizanslarla çıkan çatışmada silah arkadaşı altı sahabe ile birlikte şehit düşmüştür. Savaştan sonra cenazeleri buradaki mağaraya defnedilmiş. bin beş yüz yetmiş bir yılında İkinci Selim zamanında Osmanlılar adayı yeniden fethettiğinde mağarayı bulmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin görüp sohbetinde bulunarak Eshab-ı Kiram sıfatında sahip olan yedi şehit sahabenin hiç bozulmamış halde bulunduğu söylenen cenazeleri mağaranın kuzey batı yanına defnedilmiş, buraya bir, bir türbe yapılmıştır. Osmanlı yöneticileri daha sonra türbeyi de içine alan bir mescit inşa ederek günümüzde mevcut olan yapıyı ziyarete açmışlardır. Burası İslam'ın Kıbrıs'taki ilk nişanesi olarak kabul edilmektedir. Evet, şurası gördüğünüz gibi Hazreti Ömer Türbesi ama bildiğimiz Hazreti Ömer değil. Evet. Şimdi son dönemlerde Çatalköy Belediyesi buraya güzel bir yatırım yapıp yürüyüş alanları falan gayet güzel oldu. Evet, şu güzel manzara eşliğinde yayını kapatıyorum.